Ve Şaban ve belliğna Ramazan. Cemaat-i Müslümin İhvan-ı Din 2023 Ocak ayındayız. Ocağın 23 Pazartesi Recep-i Şerif'in birinci günü olacak. 22 Ocak akşam namazı, yani pazar günü akşam namazı ile beraber Recep-i Şerif gecesi akşamı girmiş olacak. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Recep'in ilk gecesi olunca, yani 22 Ocak pazar günü akşam namazıyla beraber başlar. Sabah 6'ya kadar devam eder. 6.50'ye kadar devam eder. Recep'in ilk gecesi olunca Allah Azze ve Celle ümmetime tecelli buyurarak günahkarları bağışlar. Tevbe edenlere ikram eder. Zikredenleri manen kendine yaklaştırır. İbadette gayret gösterenleri sürekli kendisine vasıl kılar. O gece ibadetle, yani ihya eden, geçiren kimse sabah bağışlanmış olarak çıkar. Bu Recep-i Şerif'in ilk gecesi için geçerlidir. Öyle bir gece ki Ömer İbni Abdülaziz Basra valisi Haccac bin Ardat radıyallahu teala anhaya mektup yazıyor. Diyor ki mektubunda, senede 4 gece vardır, bu 4 geceye dikkat et. Bu gecede yapılan dualar reddolunmaz. Bunlardan bir tanesi de Recep-i Şerif'in ilk gecesidir. Şaban-ı Şerif'in yarı gecesi, Recep'in 27. gecesi ve Ramazan bayram gecesi. Bu gecelere dikkat et buyuruyor. Öyle bir gece ki kalplerin öldüğü bir günde, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, kalplerin öldüğü bir günde Recep'in ilk gecesi ihya edenin kalbi ölmez. Allah Azze ve Celle onun üzerine başının tepesine hayırları yağdırır. O gece ibadetle meşgul olursan. Ki anasının kendisi doğurduğu gün gibi günahlardan tertemiz olur çıkar buyuruyor o gece. Yani kaçacak bir fırsat değil. Ganimet bilelim. Bu geceleri ganimet bilelim. Allah'ımız Celle Celaluhu bu ayları, bu zamanları bizim temizlememiz için nasip eyledi bize elhamdülillah. Allah müminleri, mümin kullarını, Müslümanları seviyor. Sevdiği için de günahkarız, günahsız durmuyoruz. Bu aylara değer verirsek, bu aylarda, bu geceleri, bu günleri ihya edersek, hadis-i şeriflerde buyurulduğu üzere Allah bizi temizler inşallah. Elhamdülillah. Ümit ediyoruz yani. Ümit ediyoruz. Yani burada 12 gün kaldı, 12-13 gün kaldı bu mübarek Recep-i Şerif'in girmesine. Maalesef Müslümanların bu durumda haberi yoktur. Bu ayda haberi yoktur. Böyle güzel günler geliyor, güzel geceler geliyor. 3 aylar dediğimiz mübarek 3 ayla başlıyor. Başlamasında da hiçbir Müslümanın haberi yoktur. Duyuramıyoruz. Gafiliz. Aynı zamanda tembeliz. Tembeliz. Rabbim bizi bir an önce uyandırsın. Hayırlı ıslah eylesin. Yani şu kafirleri görüyoruz.
Yani düzenledikleri, uydurdukları günlere, gecelere biz onlardan daha çok tazim ediyoruz. Daha çok onlardan daha çok ilgileniyoruz. Burada mesela İstanbul'dayız şu anda. İstanbul'un dışında da olsan hangi ilde olursanız olun, yani yılbaşından bir ay önce hazırlıklar başlıyor. Bütün dükkanlara işte hoş geldin yılbaşı falan gibi uyduruk uyduruk şeyler, çamları kesiyor, hindileri vesaire. Acayip bir çalışmaları vardı. Görüyorduk yani. Bu yani şu anda bizim yaşadığımız semtte herkes Hristiyan değil ki yani. Öyle ya, bu mahalle Hristiyan mahallesi, Yahudi mahallesi değil, Müslüman mahallesinde yaşıyoruz elhamdülillah. Ya o yılbaşı gecesi işte 10 gün geçti o melanet gece. Yani o gecenin bir suçu yok aslında. Gecede yapılan işler kusurlu. Yani o gece Kur'an okusan sevap kazanırsın. Namazlarını kılsan sevap kazanırsın. Yani gecenin kendinde bir suç yok. O geceyi Hristiyanlar yılbaşı Noel olarak kutladığında, Müslümanlar da Hristiyanlara iştirak ettiğinde, eşlik ettiğinde Allah muhafaza kafir olma tehlikesi var, büyük günah tehlikesi var. Rabbim bütün Müslümanları bu işlerden uzak eylesin. Biz onlardan daha çok çalıştık. Yani biz Müslümanlar olarak onların o gecelerine, günlerine biz onlardan daha çok çalıştık. O gece yani 31 Aralık gecesi biz burada cemaatimiz vardı. Kalabalıktık elhamdülillah. Yani kalabalıktı derken 300-500 kişiyiz manasında demedim. 50-100 kişi dedim yani. Demek istedim yani. Burada işte tesbih namazı kıldık. Yatsı namazı, akabinde tesbih namazı kıldık. Biraz da sohbet yaptık. Sonra gittik normal gün gibi evimizde uyuduk. Bir uyandık böyle sesle, acayip bir sesle pat küt pat küt her tarafta şak şuk bilmem rengarenk şeyler atılıyor falan. Uyandık. Ha, anladık ki o yani 12 girmiş, saat 12 olmuş yani. Ya abi burası Müslüman mahallesi ya. Biz hiç tanımıyoruz burada Hristiyan var mı yok. Ben hiç bilmiyorum yani. Burada varsa da bilmiyorum. Yok değildir, mutlaka vardır da. Yahudi ise Hristiyan da vardır da Yahudi kutlamaz. Yahudi ne Hristiyanların ne Müslümanların vesaire. Kendilerinden başka hiçbir dinin gecesine günüyle ilgilenmezler. Yahudiler öyle katıdır bu işte. Bu işte en kaypak, en sabun gibi olan da biziz, Müslümanlarız yani. Hristiyanlar da çok Müslümanların günlerine, gecelerine iştirak etmezler. Yani Recep-i Şerif geliyor diye sevinen bir Hristiyan var mıdır acaba? Zannetmiyorum yani. Veyahut da Ramazan geliyor ya işte diyen bir Müslüman var mı? Hristiyan var mı? Özür diliyorum. Sevinen, Ramazan'ın gelmesine sevinen bir Hristiyan olduğunu zannetmiyorum. İşte Kurban Bayramı, kurbanın geldiğine sevinen bir Hristiyan olduğunu zannetmiyorum yani. Ben zannetmiyorum. Belki varsa da ben zannetmiyorum. Olacağını da tahmin etmiyorum. İşte 3 aylar geliyor, Regaib geliyor, işte Berat gecesi geliyor, Miraç gecesi geliyor diye hazırlanan ben Hristiyan, Yahudi zannetmiyorum. Ama onların ne günü ne gecesi ne uydurdularsa onlardan çok biz atlıyoruz. Yemelerine, içmelerine, oturmalarına, kalkmalarına, kıyafetlerine, hareketlerine, konuşmalarına biz onlardan daha çok tazim ediyoruz.
O yılbaşında kutlayan Müslüman sayısı Hristiyan sayısından daha çoktu. Emin olun çoktu yani. Yani yeryüzünden diyorum. Yani şu yeryüzünde daha çoktu. Tabii işte orada imanları muhafaza edebiliyor muyuz? Bir de o da var şimdi. Allah korusun. Ama bu mübarek 12 gün sonra girecek Allah'ın ayı. Recep-i Şehrullah buyurdu. Allah'ın ayıdır buyurdu. Aynı zamanda haram aydır. Ayet-i kerimede yani işte dünya yaratıldığı günden beri ayların sayısı 12'de, bunların 4'ü haram aydır. Haram aylar 3'ü peş peşe olan Zilkade, Zülhicce, Muharrem ayı. Onlar haram aylar peş peşe oldu. Recep-i Şerif tektir. Recep-i Şehrullah buyurdu. Recep Allah'ın ayıdır buyurdu. Allah'ın ayı tektir. Allah tektir, ayı da tektir. Çok saygı göstermek lazım. Çok tazimde bulunmak lazım. Günahlara biraz mesela işte minimuma indirmek lazım. Yani hepten bırakırız inşallah, tevbe istiğfar edelim de hepten yapmayalım da hepten yapamıyoruz, beceremiyoruz. En az da minimuma indirelim. En aza indirelim ya. En aza indirelim mi yani? Sıfıra yakın indirelim yani. 0.2-3 olsun. Ya olsun olmasın da oralara indirelim yani. Oralara indirelim. Ama beceremiyoruz. Rabbim becermeyi nasip eylesin. Şimdi bu günler mesela Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Savmu evveli yevmin min recebe keffareti selâseti sinin. Kim Recep-i Şerif'in ilk gününü oruçlu geçirirse, 23 Ocak pazartesi oruçlu geçirirse onun 3 yıllık günahlarına kefaret olur buyurdu. Ve sani kefaretü seneteyn. İkinci gününü yani salı gününü oruçlu geçirirse onun 2 yıllık günahlarına kefaret olur. Ve salisi kefaretü seneh. Üçüncü günü de oruçlu geçirirse ona 1 yıllık günahlarına kefaret olur. Yani 1, 2, 3'ü oruç tutsan Recep-i Şerif'in 6 yıllık günahlarına kefaret olmuş olacak. Sümme küllü yevmin şehr, sonra ondan sonra yani dördüncü günden sonra tutun her güne bir gün bir aylık günahına kefaret olur buyurdu. Hadis-i şerifte başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki men sâme evvele yevmin min recebe tebâatet anhu cehennemi bi kader ma beyne semâi vel ardı. Kim Recep-i Şerif'in ilk gününü oruçlu geçirirse Allah cehennemle onun arasına yerle gök arası kadar mesafe koyar buyurdu. O kadar uzaklaştırır buyurdu. Böyle büyük günler, böyle geceler hiç es geçilir mi? Bu günlerde gafil olunur mu? Bu günlerde tembel olunur mu? Allah için duyuralım ya. Sadece ve sadece Allah'ın ayına tazimden dolayı duyuralım ya. Bir Müslümanın da şu ibadetleri, şu namazları, şu geceleri ihya etmesine vesile olursak, onlara vesile olduğumuz kadarını Allah bize sevap yazacak. Sevap yazacak. Ama en güzeli Nedir biliyor musunuz? İşte mübarek Kadir Mısırlıoğlu buyururdu ki Allah rahmet eylesin. Hissiyatınızı canlı tutun, diri tutun buyururdu. Hissiyatımızı canlı tutalım ya. Şu Allah'ın ayına tazim ettiğimizi bir gösterelim insanlara. Recep-i Şerif geliyor, haberin var mı diyelim. Ve hatta haberin var mı diye de sormayalım ya. Yani sen uyuyor musun manasında olmasın o. Recep-i Şerif geliyor elhamdülillah. Ya bir camlara yazılsa şöyle değil mi? Hoş geldin ya şehri RECEP. İlla Ramazan'a mı yazılacak bu? Bu da büyük ay yani. Tamam Ramazan farzdır da. Bu da büyük ay. Bu aylara bir değer verelim. Televizyon, telefon ekranlarımıza yazalım. Keşke bütün belediyeler billboardlara falan yazsa, mahalleler, caddeler yazılsa, o çamlara verilen değerler verilse, o yılbaşına verilen değerler verilse zaten Allah'ın İslam devleti olur burası yani. Mübarek bir devlet, mübarek oluruz yani. Alül ala olur. Ya kafir bizim bileğimizi mi büker o zaman ya? Ya ecdadımız Selçuklu, Osmanlı değer verdiler yani elhamdülillah. İslam'ın şiarlarına değer verdiler, İslam'a değer verdiler. Bilekleri büküldü mü? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Değer verelim Allah için, Allah'ın ayına tazimde bulunalım, saygıda bulunalım. Duyuralım, hissiyatımızı canlı tutalım. Yayalım yani, devamlı yayalım, reklamını yapalım çünkü güzel aylarımızın, güzel günlerimizin reklamı yapalım. Allah sizi de bizi de aziz eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bu günlerde, gecelerde ihyasında gafil olmaktan muhafaza eylesin. İstifade eden kullarından eylesin. Birbirimize teşvik edelim. Gayret, yani cemaat olursak gayret oluyor ya. Allah gücümüzü, kuvvetimizi artırıyor. Yani 100 rekat namaz kılıyoruz şurada 10-15 yıldır. Şu medresede Berat gecesinde. Yani tek başına zor ya. Yani daha yaşımız gençken yani 10 yıl geriye gittiğin zaman yaşımız biraz daha gence gider. Zorlanıyorduk tek başımıza kılarken ama cemaatle kılarken elhamdülillah kolay oluyor, bereket oluyor. Cemaatin üzerinde Allah'ın bereketi, tecellilerini görüyoruz. Elhamdülillah Allah'ın rahmetini, bereketini görüyoruz. Duyurdukça, çoğaldıkça elhamdülillah bereket artıyor, rahmet artıyor. Rabbim Celle Celaluhu bu günlere, gecelere, aylara değer veren kullarından eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizi doğruda ayırmasın. Yanlışa sapmaktan muhafaza eylesin. Evlatlarımızı da muhafaza eylesin. Kıyamete kadar gelecek bütün neslimizi muhafaza eylesin. Bu aylara, günlere Allah'ın değer verdiğine değer verenlerden eylesin. Allah'ın sevmediği, kerih gördüğü işler yapmaktan da Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.